Selamun aleyküm arkadaşlar. Üzücü bir gece yaşadık. Galatasaray Avrupa'ya veda etti. Glasgow Rangers'a iki bir mağlup olan temsilcimiz böylece UEFA Kupası'na veda etmiş oldu. Hani aslında Avrupa Ligi de klasik olarak kolay anlaşılsın diye UEFA Kupası diyoruz. Ve çok kişi de e, dua ediyordu Galatasaray elensin diye. Onların duaları kabul oldu. Eminim ki bit pazarına kemikler yağacaktır. Şimdi o kemikleri de yalamaya mutlaka başlarlar. Kınaları da bir güzel yakarlar arkadaşlar. Galatasaray aslında e, turu atlayabilirdi. Tabii Glasgow Rangers takımının U E F A'nın bu pandemi nedeniyle e, yeni getirdiği sistem çok adil bir sistem değil ama işte yapacak da çok e, fazla bir şey yok. Glasgow Rangers güçlü bir takımdı. Belki UEFA Kupası'nın yarı finalinde, hatta finalinde karşılaşacak olan iki takımın gruplara kalma adına eleme oynuyor olması da bir şanssızlıktı. Bütün bunlara rağmen Galatasaray buradan galip çıkabilirdi. E, turu atlamış olarak çıkabilirdi. Gruplara kalmış olarak çıkabilirdi. Peki çıkamadı. Neden? Şimdi nedeni üzerinde çok ciddi şekilde durmak lazım. Böyle e, beş on dakikayla anlatılmaz. Ama e, açıkçası e, Galatasaray'ın elenmesinden sonra bu sohbeti yapmayı da pek düşünmüyordum. Ama bunun sizlere karşı bir haksızlık olacağı düşüncesiyle hemen kamera karşısına geçtim ve düşündüklerimi ilk etapta kendi kendime telkinde de bulundum. Sakin, sabırlı ol, söylenmesi gerekenleri söyle. Çok net. Galatasaray Glasgow Rangers önünde şu veya bu şekilde kadro derinliği, kadro zenginliği olmasına rağmen beni şaşırtan bir on birle başladı. Ha, beni şaşırtan on bir nedir arkadaşlar? Ben bir defa Babel'i beklemiyordum, açık söyleyeyim. Babel'in yerine orada işte Emre Kılınç e, solda oynar. Hani Arda yok ya, Babel orada oynamaz. Emre Kılınç oynar. Öte yandan da Etebo da takıma monte edilmiş olarak Galatasaray sahaya çıkar. Taylan'la Etebo oraları tutar. He, Emre Kılınç da zaten alışık olduğu yerde oynamış olacak. Hal böyle olunca da Galatasaray'ın sanki etkinliği vesairesi artmış olacak diye düşünüyorduk. Ama tabii bizden daha iyi bu işi bilen mutlaka o takımın e, teknik direktörü var. Yılda üç buçuk milyon euroyu boşuna almıyor yani. Bu kadar bir maaşı büyük olan bir adamın senden, benden, herkesten daha iyi biliyor olması lazım. Ama ilk kırk beş dakikada ki sıfır sıfır bitmesine rağmen çok net bir şekilde bu eksikliği gördük. Arkadaşlarla yaptığımız konuşma sırasında şuna karar verdik. Dedik ki ikinci yarıya Babel çıkar. Babel'in yerine işte e, ne bileyim Etebo girer. Veya Etebo girmese bile başka bir hamle olur dedik. Ama şunu da çok net bir şekilde biliyorduk ki Fatih Terim en az yetmişten önce oyuncu değiştirmez. Hele hele mağlup duruma düşmeden önce oyuncu hiç değiştirmez. Bütün bu öngörülerimiz ilerleyen dakikalarda gerçekleşti. Galatasaray beş altı dakikada iki tane aptalca, ahmakça gol yedi ki yenmemesi lazım gelen gollerdi. Peki ben Şunu soruyorum. Geçen sene bu Babel hamlesiyle Galatasaray şu Avrupa'da oynadığı, yani Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçların hangisinde yüzü güldü? Hiçbirinde gülmedi. Ama hoca Babel'den vazgeçmedi. Öte yandan Belhanda işte bir var bir yok e, diyoruz ama e, ora sol taraf kötü olunca, sağ taraf kötü olunca işte Babel'de şey, Belhanda da kötü oluyor. Sağ tarafta Feghouli. Ya bir kere adam geç, Allah rızası için bir topla git. Yok. Belhanda işte araya oraya buraya at. Bir Sneijder'in çeyreği ol. Yok. Sneijder'in on numarasını aldın da Sneijder'in oynadığı futbolun çeyreğini bile alamadın. Katkı desen hiç yok. Yetenekli mi? Yetenekli. Hani hep kendimizi sıkıyoruz. Ya şuradan bir şey yakalayalım. Buradan bir olumlu ışık görünce bu ışık yansın. Şöyleydi, böyleydi, kalite vesaire. Hep arkasında durmaya çalışıyoruz. Çünkü e, Galatasaray e, adına bunu yapmak lazım. Öte yandan işte Babel. Babel'den ne olur? Babel'in eti butu belli kardeşim. Bugüne kadar ne vermiş? E, sol tarafa bakıyorsunuz, Saracchi'nin yerine hep övdüğümüz Linens oynuyor. İki yenilen iki golde de bir bakın Turist Ömer gibi böyle seyrediyor aval aval. Hadi onu da geçtik. Onu bırakın, bunu bırakın ama nazar değmesin. İşte sağ bekte Omar, e, Luyindama'ydı, Marcao'ydu. Bunlar etkili. Taylan yine tek başına koştu, didindi. Emre Kılınç bir şeyler yapmaya çalıştı. Falcao aynen Fenerbahçe maçında olduğu gibi defansın arasında kaybolup gitti. E, geriye de ne kaldı kardeşim? Söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı. Peki. İkinci yarı, ya ilk yarı sıfır sıfır bitmiş. İkinci yarıya ya bir iki tane hamle al e, oyuna, ne bileyim işte e, Diagne ile e, şey Etebo'yu yap hamleni, yapmıyor. Yapmadı, golleri yedi. İşte öyle bir hamle yapıyor, böyle bir hamle yapıyor. Arkadaşlar bakın, hiç uzatmadan söylüyorum. Bu elenin, elenmenin birinci faturasını, hani üç tane fatura keseceksem birinci faturayı hiç tartışmasız Fatih Terim'e keserim. Fatih Terim, biz direniyoruz, direniyoruz. Diyoruz ki ya hoca geçmişi var, şu başarı bu, eyvallah, hepsine eyvallah. Fatih Hoca Galatasaray için kırmızı çizgidir, odur budur. Ama bir hamle ya, bir hamle ya, yeminli misin kardeşim? yetmişten önce oyuncu değiştirmemeye yeminli misin yani? He? altmış beş olmuş, işte o altmış yediye doğru gidiyor oyuncu, iki sıfır mağluptusun. Ya ikinci yarıya bir hamle yap, bir şey yap. Falcao'nun durumunu görmüşsün, Babel'i, Belhanda'yı görmüşsün. Sonra bir bakıyoruz yetmişe doğru he, Ömer Bayram'la Etebo giriyor. Peki gol hamlesi mi? Değil. Ha, bilmem yetmiş beşinci dakikada da Diagne, Diagne hamlesini görüyoruz. Ya tepeden tırnağa değişiklikler bize göre. Bize göre tamam, o dahi bilen, her şeyi bilen, hiçbir itirazımız yok. Zaten bir şey söylediğimiz zaman da bazıları çıkıyor, Tamam, fırsat kolluyordunuz ha. İşte bak düşmanlığınızı, ya düşmanlık falan gösterdiğimiz yok. Ama yanlışa da yanlış diyeceğiz arkadaşlar yani. Nasıl demeyelim yani? Eksikliğe eksik demeyecek miyiz yani? Şimdi hocanın bariz hatası var. Oyuncu değiştirmede hata var, tercihlerde hata var. O var, bu var yani. Yok. Ha, şunu görüyoruz. Bu takımın artık çok net bir şekilde belli oldu ki orta saha orta saha değil abi. İşte Onyekuru gibi, Rodriguez gibi, Bruma gibi, fırtına gibi kanatlardan gidecek oyunculara ihtiyaç var. Eğer sen iki tane kanatlardan oyuncu yoksa elinde o zaman şeyi de oynatma yani. Falcao'yu da oynatma. Ha, bu arada Arda'ya çamur atanlar. Arda takım içerisinde bir ruh, e, ileri dönmesi için, herkesin bir heyecan olması için, uyarı açısından hadi aslanım hadi kaplanım diye böyle bir itici güç. Görüyorsunuz ruh gibi. Hani hep benim itiraz ettiğim Galatasaraylılık ruhu dedik ya. Yok abi, ne ruhu? Ruh mu yok. Herkes maç olmuş e, işte iki sıfır, o yana oynuyor, öbürü oraya oynuyor, geri oynuyor, bilmem ne oluyor. Böyle gol gelmez. Hoca kenarda artist artist hareketler yapıyor. Ya bana ne abi? Benim için asıl olan Galatasaray. Hocanın ne yaptığı, ne aldığı, ne, ne tür ruh hali içinde olduğu beni ilgilendirmiyor. Ben mevsim başında söylenmesi gereken zamanda yerde şunu söyledim. Ya hocam sen artık yukarılara çık. Oraya bir tane genç cevval adam koy. Başkan ol, bilmem ne yap, daha farklı alanlarda hizmet ver dedi. Yok dedi, ben teknik direktör olarak devam edeceğim dedi. E, haklı. Yılda üç buçuk milyon gibi cukka var, bilmem ne var. Ona da bir şey diyemezsin tabii yani. Adam böyle düşünüyorsa düşünür. E, yönetimde evet sen böyle devam et diyorsa e, kimse bir şey söyleyemez. E, yönetime bakıyorsun, başkanın durumu belli. Öbür tarafta işte ikinci başkan pozisyonunda bir adam var. Ne yaptığı belli değil, ne söylediği belli değil. Her, her taraftan falso akıyor. Ona da benim diyecek bir şey. Neyi eleştireyim? Kimi ciddiye alayım da eleştireyim? Hocayı ciddiye alıyoruz, arkasında duruyoruz, destek veriyoruz. E yok, bütün olumlu düşüncelerimize rağmen, kendimizi zorlamamıza rağmen bir yerden yakalayamıyoruz arkadaşlar. Şu elenme. Ya böyle olmamalıydı. Harbiden böyle olmamalıydı ya. Galatasaray yani bu kadar kolay elenmemeli ya. Hedefi, hedefi yukarılar olan bir takım, Avrupa tecrübesi olan, Avrupa şampiyonluğu olan takım bu kadar kolay elenir mi? Elenmemesi lazım. Sanki karşında Glasgow Rangers, Real Madrid yani ne yaptı? Hiç doğru dürüst kalene gelmediler. Bilmem ne oldu. İki tane aptalca, ahmakça top gol oldu ve maç bitti iki bir. iki birden sonra işte hani böyle yok Galatasaray'da o ışık yok, o gayret yok. Hoca kenarda teslim. Teslim abi yok. Bambaşka bir ruh hali içerisinde. Eleştirdiğiniz zaman hocanın da şöyle bir durumu var. Ya ben zaten bu kadar şampiyonluklar kazandım. Kredim var. E taraftar da benim arkamda duruyor. Baba arkanda duruyor da e, bunu da bu kadar suistimal etme yani. Etme. Hep yanlış. Orta şimdi eminim şu anda konuşuyordur herhalde bir yerlerde. Diyecek ki işte iki tane hata oldu da orta sahamız yok da şurada eksiğimiz var burada. Bırak yani ne eksiği? Ne orta sahası? Orta sahada işte elinde almışsın Etebo'yu, oynattın mı? Yok. Aldım bir tane seri seri seri.
Serika'da başınıza taş düşsün diyeceğim. Ne olacak seri gelse? Taylan'ı keseceksin. He? Ne olacak? Kestin Taylan'ı, seri. Seri de biliyoruz geçen sene. Lemina'yı da biliyoruz. Enzonzi de biliyoruz. Eşek yükü kadar da para verdirdim bu adamlara. Ne hal, ne faydalarını gördük? Hiçbir şey. Senin orta sahadan önce kanatlara iki tane. Kerem diye genç bir oğlan var. Erzincan'dan geldi. Yeminle söylüyorum beş tane Babel eder. Ama yok. Kadroya giremiyor. Rize'den gelen Oğulcan kadroya giremiyor. Hala işte Feghouli'ydi, Babel'di, oydu, buydu. Bunların üzerinden gidiyorsun. Elendin. Elendikten sonra şimdi bunun sahaya içeriye yansıması da çok e, net olmayacak. Çok rahat olmayacaktır. Tahmin ediyorum ki işte Kasımpaşa maçı bundan sonraki haftalarda Fatih Terim'in yönetimle olan böyle aldısı verdisi ona mesaj buna gider falan. Bunlar hiç hoş şeyler değil arkadaşlar. Galatasaray'ın çatır çatır oynarsın, elenirsin ya dersin elendim tamam eyvallah yani. İçimize sine sine elen ama bu pisi pisine elenme. Aptalca, ahmakça elenme. Yani bunun adı he, ahmakça elenmedir yani. Başka hiçbir şey değildir arkadaşlar. Ama biz bir şey söyleyince herkes yanlış anlıyor. Kıçından anlıyor lafı. Diyoruz ki hoca bak bu maçta hata yaptı. İyi yaptığı zaman diyoruz ki iyi. Ya yetmişten önce oyuncu değiştirmeme gibi bir kuralın mı var ya? Değiştir ya. İlk yarı sıfır sıfır bitmiş. İkinci yarıya hamleni yap. Cagney'ini al. Falcao kayboluyor. Öbürü bilmem ne. Babel Belhanda. O zaman niye yetmiş altmış beşte çıkardın? Çıkarmasaydın. He? Niye çıkardın? Demek ki bunların ikisinden bir halt olmadığını gördün. E, Feghouli öbür tarafta aynı şekilde. Turist Ömer gibi ya bir tane adam geçmedi. Bir tane bir icraatı yok. Babel'in yok, onun yok, bunun yok. E geçen sene de bu adamlar böyle. Yenileri dene. Kaybedeceksen de onlarla kaybet. Ne olduğu belli. Yok abi. Sakin ve sabırla bunları anlatmaya çalıştım. Üzülmeyin. Yapacak hiçbir şey yok. Elendi. Tamam elendi, elendi yani. Hani elde bir lig var şimdi. Ama bu tabii Türk futbolu adına puan, İskoçya'nın bizi geçmesi, Avrupa'da bundan sonraki oynayacağımız maçlarda başımıza ne tür felaketler gelecek, şampiyonumuzla ön eleme oynayacak vesaire vesaire. Bunlar Türk futbolunun gelecek on yılının bir karanlığa gömülmesi anlamına geliyor. Ama kimseye de bir şey anlatamazsın. Kime ne söyleyeceğiz ki? Türk futbolu zaten binmiş bir e, <laughs> alamete gidiyor kıyamete doğru. Yönetim şekline bak. Kimin ne yaptığı belli değil. Kimin ne söylediği belli değil. Herkes takılmış Fenerbahçe'nin yirmi tane yaptığı transferin arkasına gidiyor. Sanki zannediyorlar ki Türk futbolu kurtaracak. Ya Ali Koç kendini kurtarmaya çalışıyor. Bu sene şampiyon. E bu sene şampiyon da olurlar. Bu gidişle, bu kafayla, bu anlayışla elbette şampiyon olacak. Adam ne onu taktı, ne bunu taktı. İstediği gibi aldı, verdi. Ben böyle istiyorum, ben böyle yapıyorum dedi. Hadi alan satan razı zaten. Kimseye de bir şey söylenmiyor. Ne söyleyeceksin? Kime ne söyleyeceksin? Kime derdini anlatacaksın? Kadıya dert anlatacaksın. Kadı neyse. Abi vaziyet böyle. Galatasaray elendi diye üzülmeyin. Enseyi karartmayın. Bundan sonra başka bir cephe var. Başka bir şenlik e, e, izleyeceğiz diyelim artık. Lig var, Kasımpaşa var. Ama bu ruh halindeki Galatasaray'ın Kasımpaşa'yı orayı burayı geçmesi, zaten karşısında barikatlar var, engeller var. Artık tokatlar gelmeye başladı. Tahmin ediyorum ki Galatasaray ilk defa bir resmi maçta da yenildi bu sene. Dileyelim, umalım ki arkası gelmesin ama Fatih Hoca'nın e, silkilen, silkelenmesi lazım. Böyle titreyip kendine gelmesi lazım. O böyle kenarda uyuduğu zaman artist artist böyle bir takım tavırlar mavırlar yakışmıyor abi be. Yakışmıyor. Ve Galatasaray kaybediyor. Futbolcular arasında ayrımlar, mayrımlar, kayırmalar, kollamalar. Kimin kafasında ne var ne yok bilmiyorum ama satılacaksa satılsın, alınacaksa alınsın. Bitsin artık ya. Bitsin bu. E, hakikaten komedi var ya. Ortada bir komedi var. Bu komedi falan bitsin kardeşim ya. Yeter ya. Bunları Galatasaray elendi diye, Glasgow Rangers'a iki bir yenildi diye söylemiyorum ya. Tablo bu. Ama bazı şeyleri anlayışla karşılıyoruz. Ha biz kimseden çekindiğimiz için susmuyoruz. Galatasaray'ın çıkarları için diyoruz ki ayağımız frende olsun. Her şeyi yerinde zamanında söyleyelim. Yerinde zamanında dedik ki Fatih Hoca yukarı çık, başkan ol, bırak aşağıyı birilerine dedik. Yapmadı. E yapmadı madem devam ediyor. Bu dakikadan sonra oraya çıkmayacağına göre o zaman doğruyu yap. E doğruyu da yapmıyor. Yeri ve zamanı gelince de söylüyoruz. Bundan sonra doğru olur, yeri olur söyleriz. Yok böyle ben devam edeceğim. Hayırlısı olsun kardeşim. Üzülmeyin ama yalnız arkadaşlar. Enseyi de karartmayın. Futbol bu. Hani hele hele Türkiye'de futbol iklimi dakika dakika, saat saat değişiyor. O yüzden kim bilir bundan sonra ne rezaletler, ne saçmalıklar, ne ilginç tablolar göreceğiz diyelim, noktayı koyalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ve de hani abone olun diyecektim demiyorum. Beğenin diyecektim demiyorum. Bu, bu sohbetin nesini beğeneceksiniz, nesine abone olacaksınız. Boş ver olmayın abone abone ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar yeni bir sohbette. Hepinize e, hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.